Değerli kardeşlerim, bugün Enam suresinin üçüncü ayetini ele alacağız. Bu ayet bizlere Allah'ın kudretini ve her şeyden haberdar olduğunu hatırlatıyor. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Halbuki o göklerde de Allah'tır, yerde de. Sizin gizlinizi de bilir, açığa vurduğunuzu da. Sizin daha ne kazanacağınızı da bilir. Bu ayet bizlere Allah'ın ilminin, kudretinin ve hakimiyetinin her yerde geçerli olduğunu hatırlatıyor. Göklerde ve yerde Allah'tan başka hiçbir varlık ibadete layık değildir. Yani Allah sadece göklerin değil, yerin de tek hakimidir. Bizlerin ister gizli tutalım, ister açığa vuralım, bütün düşüncelerimizi, niyetlerimizi ve fiillerimizi en ince detayına kadar bilir. Çünkü Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır ve gizli veya aşikar hiçbir şey ondan saklı kalmaz. Değerli kardeşlerim, bu durum bize Allah'ın her an bizi gözlemlediğini hatırlatıyor. Hayatımızın her anında yaptıklarımızın kaydedildiğini, sevap veya günah ne kazanıyorsak Allah'ın bundan haberdar olduğunu bilmemiz gerekir. Onun hükümranlığı dışında kalan hiçbir yer yoktur. Yüce Allah, göklerde ve yerdeki her şeyi yaratmış ve onların idaresini de elinde bulundurmaktadır. Kainattaki her şey Allah'ın koyduğu kanunlara tabidir. İnsan da bu ilahi kanunlara göre yaşamalıdır. Bu tevhid anlayışı, biz Müslümanlar için en temel inançtır. Allah'a gerektiği gibi ibadet etmek, onu yüceltmek ve hayatımızı onun istediği şekilde sürdürmek bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Ona olan imanımızı taze tutmalı ve yalnızca ondan yardım istemeliyiz. Her şeyi bilen ve her an bizi gözeten Allah'a gönülden inanıp O'na yönelelim. Yalnızca O'na kul olalım. Hayatımızda hayır işleyelim ve şerden kaçınalım. Unutmayalım ki Rabbimiz yaptığımız her şeyi bilmektedir ve bu dünyadaki kazanımlarımızın karşılığını ahirette göreceğiz. Rabbim hepimizi O'nun yolunda yürüyenlerden eylesin. Allah'ım bizleri doğru yolda sabit kıl. Gizli ve aşikar tüm amellerimizi razı olacağın şekilde yaşamayı bizlere nasip eyle. Kötülüklerden koru, salih ameller yapmayı nasip et. Amin.